Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hop. O yüzden ben adaştan set yapsana şöyle. Ay bak burayı ben yaptım. Hop. Valla. Aa adaş elimde blok var. <laughs> Şimdi. Hayır. Adaş. Olamaz olamaz.
Ay aman.
Ya adam neden hiç item koymamış ki ya? Adaş bak daha Jix olsun diye ne yapacağım şimdi?
Emeğe saygı. Dur şunu be.
Spawn point çeksen oraya. Ben her gittiğim yere öyle yapacağım. Spawn point çekeceğim. Öyle. Hopla. Aa bu koyulmuyor. Ben bunu koymuştum. Bilerek yapmıştım. Demirin üstüne çekince ne oluyor?
Yine olmaz.
Adaş kal orada. TP Ozan atayım ben. Aa gençler.
Ah Emircan senin yüzünden ah.
Dur.
Kal orada.
Hayır, hayır, hayır adaş. Tuş takıldı. Benim tuşum bir tanesi bozuk arkadaşlar. W. Ay. <laughs> Oğlum senin boşuna gel. Heh, tamam. Ben direkt buraya spawn point'imi attım. Benim aynı basınç blokaya yapma da.
Dur karşıya.
Aa ben şurayı yapamıyorum. Aa kill çek.
Abi zıpla şuradan, zıplamıyor ki. Zıplamıyor. Yok arka zıpla diyorum, zıplamıyor. Bak bak hala zıplamıyor ya.
Bak şimdi. Benim aklıma süper bir fikir geldi adaş.
Ne?
Bak göreceksin o fikrimi. Nasıl fikir adaş?
Oh be hele şükür. Allah ama yine de aşağı düştüm.
Yanlışlıkla kayıyor bazen. Bazen tuşlar takılıyor ya.
O değil, tuş basmıyor. Tuş.
Yeni bilgisayarımı alsam da. Şuraya da bir tane basınç plakası. Dur. Spawn point çek şuraya da. Hoppala paşam. Şimdi sıçtık. Ya yaptım. Yaptım. Bitirdim. Bitirdim. <laughs> Yes be. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Ama ben o bloğu koymasaydım zor geçerdim tabii.
Hadi.
Basıyorum arkadaşlar. Bastım.
Bas bakalım.
Şimdi neredeydik bak. Burayı yapmıştık.
Bak. Burayı çoktan yaptık aynen.
Buradayız. Burayı da bitirdik. Buraya geldik.
Orayı da bitirdik. Şimdi hemen karşı yapacağız.
Burası.
Evet, hemen düşüyoruz.
Şimdi ne diyor?
Ne?
Gideceğin yer hakkında bilgi. Dropper'a hoş geldin. Gerekli talimatlar yan tarafta.
O dropper atlayacağız. Game Master.
Game Mode 0 evet. Zorluk seviyesi evet. Başla.
Dur Emircan, ben basmadım.
Oğlum her seferinde
Emircan hemen başlıyorsun ama ya.
bastın sandım. Spawn point al oraya, bir şey olmaz ki. Ayarların da yapılı.
Her boku yeniden hep başlatıyorsun anasını satayım. Bu nedir ya?
Oğlum elim alışmış, ne yapabilirim?
Elim alışmış. Yalancıya bak. Elim alışmış.
Hayır, hayır yapamadım.
Ne baş?
İyi bari. Bak Allah'tan spawn point çekmemiştim. Buraya yapmıştım.
Yok arkadaş ya, her şeyi basıyor ya.
Ne yap?
Beni hiç bekleme arkadaş, hemen basıyor. Neymiş hemen el alışkanlığı.
Hadi bas bas.
Zorluk seviyesini ayarlamadan basıyor arkadaş ya.
Hoppala. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. Benim ceplıyoruz. Aşağı atlıyoruz. Sonra bir dakika arkadaş. Sakın sakın gelme peşine. Yapamadım. Suya düştüm. O da TP'lenmek ister misin? <laughs> Arkadaşlar yaptım ama ya. Sayılmaz bana ne? Yaptım, gördünüz.
Aynen.
Şahitsiniz.
Emircan, aynen arkadaşlar, Emircan yaptı. Bir kere onu söyleyeyim. 1, 2, 3, 4 diyor. Bu ne?
Basayım mı ben?
4. 1'e basalım. Bas 1'e.
Bire basayım.
Bas 1'e.
Bastım.
Doğru olanı bul diyor. Doğru.
Hepsine basalım bir kere işte.
Bu mu? Bu. Buldum.
Bitirdik mi?
Saymış lan.
Hayır lan, daha var.
Neyse, bir tane daha var burada.
Burası yanlış tarafa gidiyorsun.
Ne?
Ha, bir taneymiş zaten burası.
Aynen bir taneydi. Gideceğin yer hakkında bilgi diyor. Boss Battle hoş geldiniz.
Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Gerekli talimatlar. Gerekli talimatlar yan tarafta diyor. Gideceğin yer Boss Battle hoş geldiniz. Gerekli talimatlar yan tarafta. Game at 0 diyor.
Ayarladın mı benimkini?
Zorluk seviyesi tamam. Şimdi ben de ayarlayayım.
Arkadaşlar bir dakika. Başlatayım mı?
Başla. Tamam, şimdi kırmızı yolu takip edeceğiz arkadaşlar.
Tamam ben. Bir dakika içeri bir girelim.
Ha, içeri varmış. Bu ne diyor?
Chest'e bak diyor.
Yağışı ayarla diyor. Tamam, ayarladım.
Lan bir bok koymamışsın ki chest'e bakayım. Elimde eşya da yok. Alaş bence bu eşya verecekti.
Bence de eşya verecekti arkadaşlar.
Eşya alalım mı?
Niye eşya?
Zırh falan alalım kendimize.
Yatağın yanında chest bak. Yatağın yanında chest'e bak.
Bir bok koymamış ki.
Aynen arkadaşlar, hiçbir şey yok.
Demir koy bari o zaman. Demir zırh al bize.
Ben anlamadım bunu ya.
Alayım mı ben?
Aha.
Kaç point ver bana da alayım. Çekil lan. Lan çekil. Bakayım bir daha basayım geleyim. Hadi o.
Çekil lan.
Vermiyor vermiyor. O verdi mi?
Peki. Basalım ikimiz aynı anda. Yok, bu kadar da bitti mi acaba?
Bana bir tane demir zırh ver.
Olmadı bir.
10 puanla.
Demir zırh ha. At.
Diamond vereyim ya daha iyi.
Tamam fark.
Büyük bir şeyle savaşacağız büyük ihtimalle.
Boss falan. Victor falan koymuş. Oğlum gövdelik gelmedi bana, sana gitti. Bak yine sana geliyor. İleri at biraz. Bana gövdelik gelmiyor. Hiçbir şeyin gel. Hepsi sana gidiyor.
Can nasıl atayım başka ya? Al şunu ya.
Aha öyle.
Al şunu da.
Gövdeliğim tamam.
Ayakkabım var mı?
Yok. Bir de kaskım.
Ayakkabı da vereyim. Al. Al bir de kalsın.
Tamam.
Abi o. Ya.
Bayağı bir ok at. Aynen. Oo bir sürü. Ha tamam yeter. Ben zaten yaycıyım. Bayağı bir yay. 30 level. Tamam yeter lan, çok attım. Şöyle günlük bas. Ay ben zırhlara enchant bassam mı acaba? Dur ben basıyorum. 30'luk bastım. Olay süper oldu benim şey.
Ateş koruması geldi.
Zırhlarına basıyor musun sen de?
Hı hı. Ateş koruması.
Ama Game Mode'dan çıkarak yap ki.
Tamam, güçlü. Darbe kırılmaz. Savurma. Kırılmaz. Kötü geldi be.
Tamam. Oka basamıyoruz ya. Keşke basabilseydik. Giydim adaş ben hepsini. Hop. Tamam bunları da giydim. Bunu bırak. Hadi. Tamam ben hazırım adaş. Sen.
Dur bakacağım. Bakın gücünü anla.
Kaç vurayım bakayım ben sana. Yakala Ozan. Ben vuruyorum.
Kaç vurdu sende? Yarım mı vurdu?
Dur bekle. Vuramadım.
Ha dur ben game atayım dur. Tamam bir dakika ya.
Neden bir sürü yay aldım ki? Vay çakala bak, hepsine farklı farklı basacak. Bana da al bir tane.
Olacak.
Hemen at bir tanesini. Tamam yeter o kadar. Bir tane geldi. Ama gel. Gelin yaylarım benim. Şöyle. Sana şöyle 18 baz güç oldu. Şöyle 14 güç. Ya iki tane güç geldi. Vereyim mi birine?
Yok ya ben şey yapacağım. Jane seçip bir şey.
Aha kırılmazlık. Güç ve ya al hepsini ya. Boktan boktan şeyler gel. En bak güç. Bir tane güçle 3 tane yeter bana.
Bir dakika diyeceğim. Güç kırılmazlık sonsuz.
Bende de öyle. Bana sonsuzluk gelmedi.
Evet arkadaşlar bu videoyu da bitirelim. Hemen diğer videoda boss var. Boss'u yaptıktan sonra bitecek.
Aynen.